Artık Süper Lig'de şampiyonluk ilan edildi. Galatasaray 25. şampiyonluğunu ilan etti ve 5. yıldızını da takmış oldu. Türkiye'de büyük bir başarı ve ilk bir takımın ulaşmış olduğu bir başarı. Senden hem şampiyonlukla ilgili hem Galatasaray'la ilgili ön bir değerlendirme rica ediyorum.
Evet. Yani şimdi Galatasaray zaten son 2 senenin şampiyonuydu. O moralle bu sezona başladı. Bir de tabii çok önemli bir fırsat transferi yaptı. Bu gerçekten yani Osimhen gibi bir santrforun kulübüyle, Napoli ile kaosa düşmesi ve bunu değerlendiren Galatasaray böyle bir santrforu kadrosuna katınca daha da güçlendi. İyi bir sezon geçirdi ama Türkiye Ligi'nde iyi bir şey gösterdiler, performans gösterdiler. Bayağı bir defa ligimizdeki takımların kalitesi yetersiz olduğu için şampiyonluk yarışında derbiler çok önemli.
Evet.
Zaten Galatasaray Fenerbahçe'ye iki derbide 4 puanlık bir avantaj sağladı. Ayrıca Fenerbahçe'nin iki Beşiktaş derbisini birden kaybetmesi de bu rahat şampiyonluğun bir nedeni oldu. Şöyle söyleyebilirim, Okan Buruk hatalar da yapıyordu, eleştiriliyordu. Ben de dahil.
Evet.
Ama Beşiktaş maçından sonra çift santrfordan vazgeçti. Daha önce de Eren'in gelmesiyle dörtlü defansa dönmesi bence Galatasaray'da işleri yerine getirdi. Çift santrfordan vazgeçip Lemina gibi sert bir orta sahayı Torreira'nın yanına monte etmesi çok faydalı oldu. Bu şekilde Torreira'nın bir de golcülük özelliği ortaya çıktı. Sonuçta 3. şampiyonluğunu da üst üste elde etti. Yalnız ben şöyle bir şey diyorum. Yani osimhen tamam, herkes Osimhen'i göklere çıkarıyor, ben de dahil, ama unutmamak gerekir ki Galatasaray 2 sezonda Osimhen'siz şampiyon oldu. Bunu da göz ardı etmeyelim.
Evet.
Okan Buruk'a gelince Avrupa kulvarında başarısız oldu. Benim buradaki kendisine tavsiyem Avrupa kulvarında daha değişik, daha kontrollü, daha takım savunmasını ön planda olan bir oyun anlayışına geçmesi lazım. Yani kendi istediği kurgu Avrupa'da geçerli olmuyor. En basit takımlara bile kaybettiği puanlarla zaten elendi, erken veda etti. Okan Buruk'un başarısını derse şöyle kutlamak lazım. Genç bir teknik direktör. Akhisar'da kupa şampiyonu oldu.
Evet.
Seyircisiz Başakşehir'i lig şampiyonu yaptı. Galatasaray'da da 3 sene üst üste şampiyonluk yaptıysa bu teknik adamı kutlamak lazım.
Kesinlikle. Okan Buruk'tan bahsetmişken geçtiğimiz günlerde senin yazmış olduğun bir yazıyı da okudum. Orada da tamamıyla Okan Hoca'nın performansına da değinmişsin abi. Tabii Avrupa'da başarı istiyor taraftar. Galatasaray bu sezon Süper Lig'de evet birçok rekoru kırdı ama Avrupa'da bir şekilde başarı gelmiyor. Sence yeni sezonda hocanın yapacaklarından ziyade transfer anlamında, takviyeler anlamında neler yapılmalı Avrupa'daki başarı için?
Valla transferler mutlaka yapacaklar. Galatasaray da yapacak. Giden oyuncuları var. Kalecisi gitti, işte Mertens gitti. Daha da belki ayrılan olacak. Osimhen hala soru işareti.
Belli değil. Evet.
Yani gitme ihtimali de bence yüksek. Bunlara göre bir transfer politikası düzenleyecek. Ama Şampiyonlar Ligi çok zor bir lig. Bizim ligimizin seviyesinin düşük olması Avrupa'da problem teşkil ediyor. Bunları göz önünde alıp ona göre bakalım Okan Buruk'un neler yapacağını önümüzdeki sezon göreceğiz.
Bir yandan da tabii Galatasaray için üzücü bir süreç oldu biliyorsun ki. 3 tane üst üste şampiyonluk kutlaması yaptı aslında Galatasaray. Ama en son yaptığı kutlamada da hüzünlü anlar yaşandı. 14 yıllık efsanesi Muslera'ya veda ederken bir yandan da 3 sene şampiyonluk yaşamış Mertens'e veda ettiler. Bu iki oyuncu da giderken üzülerek ve ağlayarak gitti ve aslında istemeyerek ayrıldılar. Bu iki oyuncunun vedası ile ilgili ve kariyeriyle ilgili senden yorum rica edeyim.
Yani şimdi Mertens tabii çok büyük bir futbolcu ama <laughs> yaşı ilerledi. Artık fizik kondisyonu günümüz futboluna uygun değil.
Evet.
O beklenen bir ayrılıktı. Muslera için de aynı, kaç senedir burada. Galatasaray'a çok büyük katkılar verdi. Yani gerçekten Muslera gibi bir profesyonele sahip olmak bence çok büyük bir şans.
Evet, peki tabii ki burada ayrılıklar yaşandı ama Muslera'nın, Mertens'in yerini dolduracak transfer hamleleri yapılacak. Az önce de söyledim. Tabii ki sordum aynı şekilde abi sana.
Evet.
Galatasaray bu bütçeyi nasıl planlamalı? Çünkü Osimhen'den alınması bahsedilirken 70-80 milyon eurolar, kalecilerden 15-20 milyon eurolar. 10 numaralara baktığımızda İlkay Gündoğan'ın ismi geçiyor. Birçok transfer bütçesi. Galatasaray sadece Şampiyonlar Ligi bütçesi ve ek gelirlerle bunun altından kalkabilir mi sence?
Vallahi çok kolay gözükmüyor ama Şampiyonlar Ligi'nden de büyük bir gelir elde edecek.
Evet.
Bunlara da baktığımız zaman yani bence nokta transferler önemli. Galatasaray'ın birçok transferleri de fos çıktı yani onu da görmek lazım.
Evet.
Her şey oturmuyor ama sonuçta ne olursa olsun bir transfer bence aklı var Galatasaray'da. Yani şöyle söyleyelim. Mesela devre arasında Morata'yı aldı. Ya tamam yani Morata üst düzey bir santrfor belki değil ama şu anda Avrupa şampiyonunun santrforu.
Evet.
Yani böyle bakmak lazım olaya. Yani Galatasaray yani bu konularda bence başarılı. Bakalım neler izleyeceğiz transfer dönemi.